Çünkü dünya bir imtihan yurdu. E, bugün azabı hak etmiş olabilir, yarın tövbe edecek demektir. Nitekim Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i öldürmeye gelen Ömer radıyallahu anh azabı hak etmişti peygamberi öldürmeye gelirken. Ama sonra İslam'ın en büyük isimlerinden biri haline geldi. Aynı şekilde sahabe-i kiram efendilerimizin birçoğu önceden iman etmemişken daha sonra iman ettiler. Her azabı hak edene anında ceza gelecek olsa e, o zaman imtihanın da bir hikmeti kalmaz. Şimdi insanlar batıda bakıyorsunuz, kanun zoruyla e, nizama, intizama uyuyorlar. Ama e, kameraların olmadığı, kimsenin görmediği yerde e, akla, hayale gelmeyecek zulümleri yapabiliyorlar. Dolayısıyla e, eğer iman etmeyen biri anında taş oluverecek olsa veya Allah'a hakaret eden, peygambere hakaret eden birinin dili tutulsa, felç geçirse, insanlar bundan bakarak derler ki aman ha, iman etmeyen yanıyor. Dolayısıyla dünyalık bir karşılık için, bir menfaat için iman etmiş olurlar. Veya e, menfaatleri bozulacağı, zarar görecekleri için efendim e, suçtan kaçarlar, günahtan kaçarlar. Bu da imtihan mantığıyla çelişir. Binaenaleyh Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz diyor ki, Cenab-ı Allah dünyaya kıymet verseydi bir kafire bir yudum su vermezdi. Ama dünya e, kıymeti olan bir şey değil. Aksine imtihan için buradayız. İmtihan olduğu için de kafirler daha rahat görünüyorlar. Daha huzurlu, daha rahat yaşıyorlar. Daha milli sevi- refah seviyeleri yüksek. E, dolayısıyla birçok gafil Müslüman da onlara heves ediyor, özeniyor. İşte Avrupa'dan gelen onlar şöyle güzeller, şöyle temizler, böyle bilmem neler diye onların maddi e, kalkınmışlıklarına aldanıyor. Oysa medeniyet e, başkasını ne kadar sevebildiğinle ölçülür. Yani başkası için ne kadar yaşayabiliyorsun, başkasının hayrını ne kadar, iyiliğini ne kadar isteyebiliyorsun. Bu yönüyle baktığınızda işte Osmanlı bir faziletler medeniyeti inşa etmiş İslam medeniyetleri içerisinde e, insan olan kardeşini geçin, hayvanları bile düşünmüş. İşte le, le, Leylaklar Vakfı demiş, Leylekler Vakfı demiş, efendim e, kanadı kırık Kuşlar Vakfı demiş. E, hayvanlar için onlarca vakıf tesis etmiş.
Dolayısıyla e, hemen cezası verilmeli türünden bir anlayış e, imtihanın hedefini kaybetmesine sebep olur. Bu son nefese kadar devam eden bir süreçtir. Nitekim birçok Müslüman son nefesine doğru yoldan çıkabiliyor. Ve aynı şekilde birçok kafir son nefesine doğru iman edebiliyor.
Hocam burada bir şey sormak istiyorum. Ee, hep okuruz kitaplarımızda işte son nefesteki iman geçerli değildir diye. Ee, tabii buyurduğunuz üzere son nefeste e, inkar da olabiliyor veyahut da işte yani e, isyan diyelim. Şimdi e, iman kabul edilmiyor son nefes imanı, değil mi?
Şimdi son nefes ne? Yani artık e, insan gideceği yeri görüyor. O an yani e, nefes ruhun çıkmaya başladığı an. Yoksa e şimdi adam la ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedi, kurşunu yedi veya ipi çektiler. Ya son nefesinde iman etti. Hayır, o son nefes o değil.
Evet.
Yani ölümü gördükten sonra iman etmek değil son nefes. Son nefes artık e, Azrail Aleyhisselam'ın gelip de ruhunu kabzetmeye başladığı an.
Evet.
Yoksa işte adam idama mahkum olmuş. İşte öyle bir fotoğraf göndermiştiniz Bulgaristan'da. Bulgar zulmünün olduğu dönemde e, idama mahkum edilen bir e, Türk Müslüman e, idamdan önce iki rekat namaz için müsaade istiyor.
Evet. Evet.
Abdestini alıyor, namazını kılıyor, kelime-i şehadet getiriyor ve ipi çekiyorlar. E şimdi son nefesinde kelime-i şehadet okudu. Son nefes değil o. Ondan sonra şu ip de sallanırken yine nefes almaya çalışıyor. E, binaenaleyh insan e, tabii şöyle bir soru sorulabilir.
Yani buradaki sorumdaki kastım şuydu aslında. Hani son nefeste e, diyelim ki imanını kaybedenler. Yani e, son nefeste imanını kaybetmek, Allah muhafaza. Yani o da geçerli oluyor mu yani?
Tabii adam şimdi mesela gider ayak e, inkar ederek gidiyor. O da ama şuuru e, kaybolmuş. Son anda şeytan ona musallat olmuş, bir takım laflar söylemiş. Onlar geçersiz kabul edilir deniliyor. Burada şöyle bir şey var. Yani adam seksen sene Müslüman yaşamış da son sene şuuru yerindeyken Ee, çok okumuş tabiri caizse, bugün görüyoruz böyle çok okuyup da sapıtanları, işte profesör olup da yoldan çıkanları da görüyoruz, Allah muhafaza eylesin. Ee, Allah her şeyin hayırlısını versin. Bu adam ya seksen senelik Müslümanlığı bir yıllık gavurluğuyla bir yıllık gavurluğu ağır mı basacak? E, Tabi burada imtihan tecellisi, e, enteresan bir hikmet söz konusu. İnsanda bir takım özellikler var. Bunlar bastırılmış olabiliyor. Ama e, sonradan sonradan ortaya çıkıyor. Bunların en tehlikeli olanını da kibir, ucup, kendini beğenme, kendini herkesten yukarı görme, kibir. Allah muhafaza etsin. E, bu kötü huyların olduğu insanlar son demlerine doğru e, zıvanadan çıkabiliyorlar tabiri caizse. Şöyle ki bir insan kendisini garantide görürse, işte ya ben hocayım kardeşim, yani ben cennete gitmeyeceğim de kim cennete gidecek? Allah'ın has kulu ben değilim de kim diye böyle bir havanın içerisine girerse bu azameti ilahiyeye dokunuyor. Bu kendini beğenmişlik, bu başkasını beğenmeme hali Allah muhafaza etsin son demlerinde farklı bir şeyle neticelenebiliyor. Onun için insan şu dünyada beynel havfi ve raca, umutla umutsuzluk arasında bir e, noktada olmalı. Kendisini emin görmemeli, garantide görmemeli.